Dini öyküler. İstanbul'un fethinden sonra Fatih Sultan bütün mahkumları serbest bırakmıştı. Fakat bu mahkumların içinde iki papaz zindandan çıkmak istemediklerini söyleyerek dışarı çıkmadılar. Papazlar Bizans İmparatorunun halka yaptığı zulüm ve işkence karşısında ona adalet tavsiye ettikleri için hapse atılmışlardı. Onlar da bir daha hapisten çıkmamaya yemin etmişlerdi. Bu durum Fatih Sultan'a bir şekilde bildirildi. O asker göndererek papazları huzuruna davet etti. Papazlar hapisten niçin çıkmak istemediklerini Fatih Sultan'a anlattılar. Fatih o dünyaya kahreden iki papaza şöyle söyledi. Size şöyle bir teklifim var. Sizler İslam adaletinin tatbik edildiği memleketimi gezin. Müslüman hakimlerin ve Müslüman halkımın davalarını dinleyin. Bizde de sizinki gibi adaletsizlik ve zulüm görürseniz hemen gelip bana bildirin ve sizler de önceki kararınız gereğince uzlete çekilerek hala küsmekte haklı olduğunuzu bana böylece ispat edin. Fatih Sultan bu teklifi papazlar için çok cazip gelmişti. Hemen padişahtan aldıkları tezkere ile İslam beldelerine seyahate çıktılar. İlk vardıkları yerlerden biri Bursa'ydı. Bursa'da şöyle bir olayla karşılaştılar. Bir Müslüman bir Yahudiden hiçbir kusuru yok diye bir at almış ama at hastaymış. Müslümanın ahırına gelen atın hasta olduğunu daha ilk akşamdan anlamışlar. Müslüman sabırsızlıkla sabahın olmasını beklemiş, sabah olunca da erkenden atını alıp kadının yolunu tutmuş. Fakat olacak ya o saatte de kadı henüz dairesine gelmemiş. Bir müddet bekledikten sonra adam kadının gelmeyeceğine hükmederek atını alıp ahıra götürmüş. Atını alıp götürmüş ama at da o gece ölmüş. Olayı daha sonra öğrenen kadı atı alan Müslümanı çağırtıp meseleyi şu şekilde halletmiş. Siz ilk geldiğinizde ben makamımda bulunsaydım sağlam diye satılan atı sahibine iade eder, paranızı alırdım. Fakat ben zamanında makamımda bulunamadığımdan olayın bu şekilde gelişmesine madem ki ben sebep oldum, atın ölümünden doğan zararı benim ödemem lazım deyip atın parasını Müslümana vermiş.
Papazlar İslam adaletinin bu derece ince olduğunu görünce parmaklarını ısırmışlar ve hiç zorlanmadan bir kimsenin kendi cebinden mal tazmin etmesi karşılığında hayrete kapılmışlar. Mahkemeden çıkan papazların yolu daha sonra İznik'e uğramış. Papazlar orada şöyle bir mahkeme ile karşılaşmışlar. Bir Müslüman diğer bir Müslümandan bir tarla satın alarak ekin zamanı tarlayı sürmeye başlar. Kara sabanla tarlayı sürmeye çalışan çiftçinin sabanına biraz sonra ağzına kadar dolu bir küp altın takılmaz mı? Hiç heyecan bile duymayan Müslüman bu altınları küple birlikte tarlayı satın aldığı öbür Müslümana götürüp teslim etmek ister. Kardeşim, ben senden tarlanın üstünü satın aldım. Altını değil der. Eğer sen tarlanın içinde bu kadar altın olduğunu bilseydim, herhalde bu fiyata bana satmazdın. Al şu altınları der. Tarlanın ilk sahibi ise daha başka düşünür. O da şöyle söyler. Kardeşim, yanlış düşünüyorsun. Ben sana tarlayı olduğu gibi taşıyla toprağıyla sattım. İçini de dışını da bu satışla beraber sana verdim. İçinden çıkan altınları almaya hiçbir hakkım yok. Bu altınlar senindir, dilediğini yap der. Tarlayı alanla satan anlaşamayınca mesele yine kadıya, yine mahkemeye gider. Her iki taraf iddialarını kadının huzurunda tekrarlar. Kadı her iki şahsa da çocukları olup olmadığını sorar. Onlardan birinin kızı, birinin de oğul olduğunu öğrenir ve oğlanla kızı nikahlayarak altını da çeyiz olarak verir. Papazlar daha fazla gezmelerinin lüzumsuz olduğunu anlayıp doğru İstanbul'a Fatih Sultan'ın huzuruna gelirler ve şahit oldukları iki hadiseyi de aynen anlatıp şöyle derler. Bizler artık inandık ki bu kadar adalet ve birbirinin hakkına saygı ancak İslam dininde vardır. Böyle bir dinin salikleri başka dinden olanlara bile bir kötülük yapamazlar. Dolayısıyla biz zindana dönme fikrimizden vazgeçtik. Sizin idarenizde hiç kimsenin zulme uğramayacağına inanmış bulunuyoruz derler. Hikayemiz burada sona erdi.